Dinçmax vernik temizleyici etkisiyle yola devam.
I see no changes. Wake up in the morning and I ask myself, is life worth living? Should I blast myself? I'm tired of being poor and even worse.
Evet arkadaşlar, verniği temizledikten sonra 2000 zımpara atıyoruz. Verniksiz yerleri birleştirmek için. Arkadaşlar burada aradaki farkı göstermek için video çekiyoruz. Yarısına hemen bir 2000 zımpara atacağız. Neden 2000 zımpara attığımızı hemen göstereceğiz size.
Unless we share with each other, we gotta start making changes. Learn to see me as a brother instead of two distant.
Arkadaşlar aynı bu şekilde. Bakın sarılık gitti. Verniksiz yer, daha önce verniksiz yerin sarılığı gitti. Verniği kalkan yere döndü. Aynı bakın. Hiçbir fark yok. Göster kardeşim şöyle tavanı. Arkadaşlar 2000 zımparadan sonra yüzeyde hiçbir pütürlük kalmadı. Eşitlerinin ton farklılığı da yok. Hepsi birebir aynı yüzeyin her köşesi. Kalın pastamızı koyduk. Kalın pastamızı atacağız. Daha sonrasında da ince pastamızı atacağız. Kalın pastayı keçeyle atıyoruz. İnce pastayı da süngerle atacağız. Yüzeydeki pislikleri ve daha öncesinde varsa çizikleri almak için keçe ve sünger kullanacağız. Tekrar göster kardeşim. İnce pasta zamanı.
Penitentiary's packed and it's filled with blacks. But some things will never change. Try to show another way, but you're staying in the dope game. Now tell me what's a mother to do. Being real don't appeal to the brother in you. You gotta operate the easy way.
Arkadaşlar kalın pastamız bitti. Şu an ince pastaya geçeceğiz. Süngerimizi taktık. Kardeşim tavanı bir göster. Kalın pastadan sonra. Yüzeyi canlandırdık. İnce pastayla ile tamamen işimiz bitecek.
That's just the way it is. Some things will never change. You gotta make a change.
Sonunda görüşmek üzere.
That's just the way it is. Gotta make a change sometime. And still I see no change.
Arkadaşlar merhabalar. Dün akşam yaptığımız tavan bitti. Şöyle bir gösterir misin sana zahmet tavanımızı? Ve tavanla beraber ürünlerimizi de göster, kullandığımız ürünleri. Arkadaşlar demiş olduğum gibi 2000 zımpara sonrası pastamızı kullandık. Kalın ve ince olarak. En sonunda cila veyahut da boya koruma veya bazı arkadaşlarımız seramik parlaklık katar diyor ama biz seramikte bir parlaklık göremedik bu zamana kadar. O yüzden pek kullanmıyoruz. Zaten yaptığımız pastalarla bu parlaklığı verdik. Üzerine de korumasını atıyoruz boya şenliğiyle. En son bunu kullanmasak da araç sahibine hediye ediyoruz. Seramik katkılı hızlı cilayı. Aracın son hali de bu şekilde. Müşterimize güle güle kullanmasını temenni ederiz. Görüşmek üzere.
That's the way it is.
Damn, some things will never change. Changes, changes, yeah. That's just the way it is. Just the way it is. Word up. Changes, changes. Some things will never change. Gotta make a change. Changes, changes. That's just the way it is. Gotta make a change sometime. Some things will never change. Gotta make a change. Changes, changes. That's just the way it is. Gotta make a change sometime. Some things will never change. Gotta make a change. Changes.